Varyantlarına baktığımızda ilk önce birkaç ilde görüp sonra hızlıca yayıldığına şahit olduk. Delta varyantı da yayılım gösteriyor. Dolayısıyla hani diğer önceki virüslere göre, daha doğrusu varyantlara göre %60 daha hızlı yayılan bir virüs. Problemli bir durum ortaya çıkıyor. Bu virüse karşı nasıl tedbirli olmamız lazım önceki dönemlerden farklı olarak?
Ya tabii maske, mesafe, hijyen, zaten oraya hiç girmeyeceğim. Bu olmazsa olmazımız bu. Bir bu. İkincisi şu an elimizden tek gelen aşılama. Aşılama hızını arttırmak. Özellikle ikinci doz aşılama hızını arttırmak. En son dün İngiltere'den gelen bir veri var. Ve dedi ki, biliyorsunuz İngiltere günlük vaka sayısı 30 bin, 35 binlerde, Rusya 25 binlerde, yani neredeyse İngiltere bitirmiş idi. İngiltere dedi ki şu an bizde Delta varyantı olan vakaların büyük bir çoğunluğu 19 yaş altı ve aşısız olan gençler. Bu demek ki aşı bunu koruyor. O anlama geliyor.
Evet.
Bu nedenle bizim yapmamız gereken aşı tereddütlerini gidermek. Dün mesela ben bir eğitim araştırma hastanesinde aşı tereddütlerini gidermek için arkadaşlarımla gezdim. 7 aylık bir hamileyi ve eşini ikna ettik. Bak çocuğunu da koruyacak, seni de koruyacak diye. Bu aşı tereddütlerini gidermemiz gerekiyor ve ikinci dozu, hatta şu an üçüncü doz aşılama oranlarımızı arttırmamız gerekiyor. Tabii Cumhurbaşkanımızın da tabii söylemiş olduğu rakamlar var. Şu an neredeyse 60 milyon doz aşı vurulmuş ve 18 yaş üzeri olan %60'lık korumaya gelmiş durumdayız. Yani önümüzde bir toplumsal bağışıklama için %10'luk bir oran kaldı. Yani tüneldeki ışığı görüyoruz. Biraz daha sabretmeliyiz. Özellikle bu Kurban Bayramı bizim için çok çok önemli. Biraz da sosyal mesafe, hijyene ve aşılamaya dikkat edersek, aşı dozu bize gelmişse yakınlarımızla, sevdiklerimizle beraber aşıya gideriz.